Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'den başlayalım. Şunları bir kapatalım. Ee, öncelikle Bitcoin'den başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'de sıcak bir gelişme var. Ee, ne oldu arkadaşlar? Şöyle bir baktığımızda altmış beş bin bandından gelen düşen trendi biz yukarı yönlü olarak kırdık arkadaşlar. Ha, şimdi bu ana trendin de kırılmasıyla birlikte evet bizim önümüzde bir engel kaldı mı? Ciddi anlamda düşüş için. Benim için arkadaşlar şu an için bir engel kalmadı. Bitcoin'de olabildiğince olumluya döndüm diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki buranın üzerindeki kapanışı teyitlememiz durumunda. Şöyle hareketli ortalamaları tekrar açalım. Bugün oldukça bu hareketli ortalamaları test ettik ve dediğim gibi buradan aldığımız burada kuvvetli bir destek olduğunu söyledim ve bu destekle birlikte yukarı yönlü hareket ettik arkadaşlar. İlk geldiğimizde bu çizgiye red yedik ama arkasından arkadaşlar tekrardan bir yükseliş dalgasıyla bu çizginin üzerine atmayı başardık. Şu an yukarı yönlü baktığımızda arkadaşlar yine bir direnç noktasında bulunduğumuzu görüyoruz. elli beş bin üç yüz burada kuvvetli bir direnç oluşturuyor. elli beş binde yüzde ne bulunuyor? E M A yüz arkadaşlar. yüz günlük ortalama, yüz mumluk ortalama burada bulunuyor arkadaşlar. Hemen üzerinde de arkadaşlar E M A iki yüzümüz var. Bu da elli altı bin bandında bulunuyor arkadaşlar. Yani şu an için Bitcoin'de arkadaşlar biz e, hatta şu destek noktamızın da üzerine attığımızda eğer e, yani elli altı bin beş yüz üzerinde bir dört saatlik kapanış görme ihtimalimiz doğdu arkadaşlar. Buranın üzerinde bir dört saatlik kapanış görürsek arkadaşlar tekrardan güzel yerlere gidecek mi diye konuşmaya başlayabiliriz. E, ve en azından kısa vadeli olarak bir boğa e, durumunu göz ardı edebiliriz arkadaşlar. En azından bir haftalık bir süreçte daha güzel bir yerde konumlanabilir. Çünkü aşağısına ciddi anlamda sağlam destekler bırakmış olacak. Ee, şimdi onun dışında başka bir şey var mı şöyle bir baktığımda? Ee, burada özellikle arkadaşlar şu an elli altı bin üzerinde bir dört saatlik kapanışı e, görmemiz kıymetli olacaktır. Ama bulunduğumuz lokasyon ciddi anlamda bir destek lokasyonu olacaktır arkadaşlar. Ha, buranın altına kırması durumunda tekrardan elli üç binlere geri çekilme görebiliriz. Ama şu an baktığımızda bu hareketli ortalamayı ikinci kez deniyor ve üçüncü, en azından üçüncü kez denemesinde ben burada başarılı olup e, yukarı yönlü hareket edip M A iki yüzde kırabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu an için Bitcoin'de arkadaşlar dört saatlik grafikte gayet olumlu bir tablo hakim. Hemen bir günlüğüne bakalım. Günlük ne durumda? Tepki yükselişi geliyor demiştik. E şöyle bir baktığımızda Bitcoin'de de günlükte bir tepki yükselişi vardı. Evet. E bu tepki yükselişine baktığımızda şu an e, M A ellinin üzerine atmış görünüyoruz arkadaşlar. Eğer burada tutunmayı başarır, başarırsak, yani elli beş bin üzerinde tutunmayı başarırsak ciddi anlamda tekrardan güzel bir fiyatlanma ile karşı karşıya kalıyoruz diyebiliriz. Özellikle elli altı bin beş yüzün de üzerine çıkmamızla birlikte acaba trend tekrardan yukarı yönlü döndü mü e, masaya alabiliriz arkadaşlar Bitcoin için.
Ama erken konuşmamak gerekiyor. Şu an hala haftalık bazda arkadaşlar e, olumsuz bir sinyal aldık. Dediğim gibi e, ayı sezonu başlangıçlarında göreceğimiz bir sinyal ve hala bu sinyalin arkadaşlar dönüşü olmadı. E, burada bir fake hareket oldu mu? E, haftalıkta bu fake hareketleri görmek çok mümkün olmuyor arkadaşlar. Daha öncesinde böyle bir fake hareket yapmamış. E, bundan sonra yapabilir mi? Yapabilir. Bunun için hiçbir e, bunu yapmaması için hiçbir sebep yok. Ama dediğim gibi şu an biz temkinli olmakla yükümlüyüz arkadaşlar. Yani siz e, evet bundan sonra yeni zirveler gelecek diye elinizdeki bütün parayla piyasaya girerseniz ciddi anlamda üzülebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir dominansa bakalım arkadaşlar ne durumda? Bir dominans da yazamıyoruz ya. Dominansa da baktığımızda arkadaşlar şu an elli nokta altmış bir seviyesinde olduğunu görüyoruz. E, hala net bir şekilde e, hem bütün ortalamaların altında hem de e, düşüş trendinde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Dominansımız iyi. Totalimize bakalım. iki trilyon doların üzerine çıktık muhtemelen. Aynen arkadaşlar, total market cap'imiz de iki trilyon doların üzerine tekrardan e, çıkmış duruyor arkadaşlar burada. E, buranın üzerinde tutunmamız bizim için kıymetli olacaktır. Şu an için iki trilyon doların üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Altcoin'lerimiz ne yapmış? Hemen bir de ona bakalım. Altcoin dominansı da arkadaşlar on dört nokta otuz dokuz. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar zirve noktasına yakın bir konumda bulunuyoruz. E şu an yeni A T H seviyeleri oluşturacak gibi duruyor altcoin'ler. Burada güzel hareketler görebileceğimizin sinyali olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi Bitcoin'deki tehlike geçmediği sürece altcoin'lerde de hala bir düşük düşüş riski var. Bu riski hiçbir zaman göz ardı etmemek gerekiyor şu an için. Evet, bir e, sepet yaptık. Bu sepette de e, şu an için güzel sonuçlar almaya başladık diyebiliriz ama e, burada Bitcoin çakıldığı anda mesela bu sepet alt üst olacaktır arkadaşlar. Yani altcoin'lerde arkadaşlar şu an buradaki hareket e, tamamen Bitcoin hareketlerine bağlı. Bizim istediğimiz Bitcoin'deki hareket neydi arkadaşlar? Tamamıyla yatay hareketler istiyorduk Bitcoin'de. Neden? Birçoğumuz altcoin'deydi yatırımı ve bu altcoin'de arkadaşlar yükselmesi için en önemli formasyonun arkadaşlar Bitcoin'in yatay hareketleri olduğunu söylemiştik. Bitcoin burada ne kadar uzun süre yatay bir hareket gerçekleştirirse e, buradan yukarı yönlü altcoin'lerde yukarı yönlü hareketlerin o kadar sertleşeceğini söyleyebiliriz. Evet, Bitcoin arttığında altcoin'ler de artar ama en büyük artış yatay hareketlerde gelir. Bitcoin düşerse arkadaşlar bir de dominans yükseliyorsa zaten inanılmaz şekilde eziliyor ki geçtiğimiz günlerde buna şahit olduk arkadaşlar. Evet, şu an neye bakacağız arkadaşlar? Birkaç tane de altcoin inceleyelim arkadaşlar. İstek geldi uzun zamandır da e, şöyle net bir detaylı inceleme yapmıyorduk bunlar için. Şöyle bir H O T'a bakalım arkadaşlar. H O T'ta bir sonunda e, bir kırılım gerçekleştirmiş duruyor arkadaşlar. E, şöyle bir baktığımızda yükselen tepeler, yükselen dipler, e, süper trendin yukarı yönlü kırılması.
Ki zaten dün herhalde bu seviyeleri vermiştim ben. Ee, eğer burası kırılırsa e, H O T'ta güzel hareketler görebiliriz demiştik. Ve ciddi anlamda M A iki yüzün de kırılmasıyla arkadaşlar e, güzel hareketlerin başlangıç sinyalini almış olduk. Özellikle şuradaki mum arkadaşlar bu yükselişi, e, bu destek noktasını, direnç noktasının üzerine atmayı teyit ederse arkadaşlar buradan tekrardan güzel hareketler görebiliriz. Şöyle bir baktığımızda yükselişte tekrardan e, buraya kadar M A dört, M A yüze kadar bir geri çekilme e, gördük. E, bu baktığımız zaman burasının bulunduğu seviye arkadaşlar sıfır on beş bandı arkadaşlar. E, şu an bulunduğumuz seviye neresidir? E, sıfır on yedi, hemen altında sıfır on altı buçukta arkadaşlar bir destek lokasyonumuz var. Aşağı yönlü arkadaşlar sık sık desteğimiz var. Buralardan destek alma ihtimali var. Nereye kadar bu destekler devam ediyor? E, sıfır on dört arkadaşlar. sıfır on dört buçuk arkadaşlar. Yani e, buraya kadar M A elliye kadar bir destek e, hareketleri, retest hareketleri görebiliriz ama buralarda buraya kadar ineceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Özellikle e, burada bir kapanış görürsek ciddi anlamda e, olumlu olarak devam edeceğiz. Yani şu an için Bitcoin ters bir hareket yapmadığı takdirde e, Holocoin arkadaşlar tekrardan yükseliş hareketlerine başladı diyebiliriz. E, ilk hedefi arkadaşlar sıfır nokta sıfır yirmi bir sent arkadaşlar. Buraya geldiğinde bir satıcı baskısıyla karşılaşabiliriz. E, buradaki satıcı baskısı arkadaşlar biz tekrardan kısa vadeli olarak bir geri çekilme yapabilir. E, bu geri çekilmeyi aynı mumda bile yaşayabiliriz arkadaşlar. E, bu geri çekilmeden sonra tekrardan yeni A T H seviyesi olan arkadaşlar e, eski A T H seviyesi olan sıfır nokta sıfır otuz bir arkadaşlar denemek isteyecektir. Bence buraya kadar yükselmeden önce e, tekrardan bir satış yer. E, dediğim gibi bunu tek ya da iki mumda gerçekleştirebilir ve arkasına arkadaşlar e, burada takılmadan yolumuza devam etme ihtimalimiz var. Dediğim gibi e, durum bu arkadaşlar şu an. H O T'ta tekrardan e, aşırı derecede olumluya döndüm arkadaşlar. Peki burası alım konumu mu? Kesinlikle burası alım konumu değil arkadaşlar. Elinde tutan arkadaşlar için evet tekrardan olumluya, olumlu bir hareket başlandığını görüyoruz. Al satçı arkadaşlar için tekrardan burada tutunması durumunda e, H O T değerlendirilebilir mi? Evet, H O T burada değerlendirilebilir. Çünkü tekrardan arkadaşlar sıfır nokta sıfır yirmi bir hedeflerine e, çıkmak isteyecektir arkadaşlar. Buraya geldiğinde de e, bir satış yapabilir yani al satçı arkadaşlar için değerlendirilebilecek bir coin durumunda duruyor şu an. H O T'tan sonra bir de B T T'ye bakalım arkadaşlar. BitTorrent. Şu an kritik bir destek noktasında bulunuyoruz arkadaşlar. BitTorrent arkadaşlar hala bu sert hareketleri görebilmiş değiliz ama baktığımızda BitTorrent'da olumlu mu? Evet, şu an BitTorrent arkadaşlar olumluya dönmüş durumda. Ee, baktığımız zaman Yükselen dip, yükselen tepe, süper trend kırılımı, bütün ortalamaların üzerine atmamız arkadaşlar. Bittorrent'da her şey şu an için çok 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 olumluya dönmüş durumda. Şuradaki mumda arkadaşlar özellikle e, çift sıfır yetmiş beş bandı üzerinde kapatırsa e, bizim için harika hareketlerin başlangıcı olabilir. Dediğim gibi e, Holo'da ne düşünüyorsam şu an için B T T'de de aynı şeyleri düşünüyorum arkadaşlar. Buradan gelecek hareketlerle birlikte nereden satış yiyebiliriz peki? Şu an baktığımızda arkadaşlar çift sıfır doksan beş e, dolaylarında arkadaşlar biz bir satıcı baskısıyla karşılaşabiliriz. E, buna çift sıfır doksan, çift, e, çift sıfır doksanla sıfır bir arkadaşlar. Yani şuradaki bant aralığında arkadaşlar bir satıcı baskısıyla karşılaşabiliriz. Bu satıcı baskısı çok etkili olacak mıdır? Yani Bitcoin hareketlerinin daha çok etkili olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu satıcı baskısıyla bir geri çekilme yaşayabiliriz kısa süreli ama buradan yolumuza aynen devam edeceğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle yükselişlerde arkadaşlar nerelerde satıcı baskısıyla karşılaşabiliriz diye düşündüğümde e, tekrardan on bir sentler arkadaşlar bizim için satıcı baskısıyla e, karşılaşma yeri bu olabilir arkadaşlar. Ondan sonra yeni A T H seviyelerine gidecektir sıfır on bir bandını açtıktan sonra da. B T T'de durum bu. Şu an için arkadaşlar her şey olumlu duruyor. Ripple, dün Ripple almıştım bildiğiniz üzere arkadaşlar. Analiz yaparken e, söyledim. Ripple alıyorum bu seviyeden dedim. Aldığımız seviyede herhalde benim bir yirmi sekiz falan da arkadaşlar. E, aldığımız seviyeden itibaren de arkadaşlar, yani şu kırılımdan sonra aldık arkadaşlar. Yani buranın üzerine atmamız durumunda Ripple alacağımızı söyledik. Sanırım buraydı. E, bir yirmi sekiz seviyesinden aldım diye hatırlıyorum ben. E, şu an için baktığımızda bize ne kadarlık bir kazanç sağladı? Günlük al sat için almıştık zaten. E, bize yüzde onluk bir kazanç sağlamış durumda kendisi. Hatta zirve noktasından baz aldığımızda şu an yüzde on beşe kadar bir e, kazanç söz konusu arkadaşlar Ripple'da. E, baktığımda arkadaşlar şöyle bir e, daha farklı bir şey daha görmüştüm ben burada ama başka bir coin'de miydi? Hemen bir bakayım arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim. Ripple, Ripple, Ripple. Başka bir coin'de mi gördüm acaba diyorum. Ha evet, M A ellinin üzerinde arkadaşlar. Ya bir kırkın üzerinde arkadaşlar tutunmayı başarabilirsek özellikle bu mum içerisinde e, ben yukarı yönlü tekrardan e, sert hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Şunu bir kapatalım. Ha, şunu da kapatayım. Bir dakika arkadaşlar, daha net göstererek anlatalım. Ki kafada soru işareti kalmasın.
Şurada elli günlük hareketli ortalamamız nerede bulunuyor? Burada yüz günlük. Heh, aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda yüz günlük M A'nın üzerinde tutunuyoruz arkadaşlar. Eğer buranın da üzerinde tutunmamız durumunda e, burası da bizim için destek lokasyonu olacaktır bir kırk bandı ve buranın üzerinde bir şu an bir dört saatlik kapanışı teyit edebilirsek, bakın daha öncesinde üzerine attık. Aşağı yönlü sarkış gerçekleştirdik. E, şu an tekrardan buranın üzerine artış görür de e, ve tutunabilirsek buranın üzerinde şu an bulunduğumuz nokta tam olarak buranın üzerinde tutunmayı gerçekleştirir. Yani bir nokta kırk üzerinde bir dört saatlik kapanışta arkadaşlar biz tekrardan X R P'de yukarı yönlü hareketler bekliyorum ben. E, bundan kaynaklı olarak şu an elimde e, zaten bir yirmi dokuzda aldığım Ripple'ları bir yirmi sekizde mi aldık, bir yirmi dokuzda mı aldık tam hatırlamıyorum kaçta aldım. Yani bu dolaylarda aldık. E, bu Ripple arkadaşlar tutmaya devam edeceğim ben Ripple'ları. Durum bu. Yani burada hala e, bir destek oluşturmaya çalışıyoruz. Burada tutunmamız durumunda Ripple'ları satmadan yolumuza aynen devam dediğim için e, Ripple'ları tutmaya çalışacağım ki buradan sonra arkadaşlar Ripple'ın e, ben eski seviyelerine, yani şu an bu düşüşten önceki oluşturduğu iki dolar bandına geleceğini, iki doların da üzerine kırılım göstereceğini düşünüyorum eğer herhangi bir e, Bitcoin'den ters hareket görmezsek. Bu yüzden Ripple'da şu an e, dün günlük al sat için aldım aslında. Yani dün alıp bugün satacaktım. Yani biliyorsunuz günlük al satta arkadaşlar yüzde onluk karı ben cebime koyduğum zaman çıkarım demiştim. Ki keza yaptığım sepetten de e, hemen hemen sepetin yarısı kadar bir parayı e, Ripple'a attım arkadaşlar. Hatta daha fazlasını atmış oldum. E, ve şu an bunu bekletmeyi düşünüyorum arkadaşlar açık net bir şekilde. Eğer stoplu çalışır mıyım? Şöyle bir bakayım. Şu an için stop koymayı da düşünmüyorum. Eğer stop koyarsam arkadaşlar bunu da size söylerim. E, şu an için Ripple'daki düşüncelerim bu yönde, yukarı yönlü hareket beklediğim için elimde tutuyorum Ripple'ı ve ciddi anlamda e, şu an için piyasadaki paramla e, ciddi bir meblağını Ripple'da tutuyorum ben. M D T istemiş bir arkadaşımız. M D T'de trend dönüşümü önemli olacak gerçekten. M D T ciddi anlamda son dönemde yatırımcısını çok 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 üzdü arkadaşlar. Hatta biz aldıktan sonra sepetimizde tek zarar eden coin de herhalde M D T'ydi. Şöyle bir M D T'ye baktığımızda şu an arkadaşlar elli günlük hareketli ortalamanın elli günlük ortalamanın üzerine attığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. elli günlük ortalamanın üzerinde de tutunduğumuzu görüyoruz burada. E, baktığımız zaman trend ve süper trendin üzeri, e, süper trendde arkadaşlar al, al vermeye başlamış. Ya, hmm, konuşamadım artık. Yorgunluk ve açlık.
E, şu an baktığımız zaman arkadaşlar yükselen dip ve yükselen tepeler oluşturmuş durumdayız M D T'de de. E, buradan sonra hareketleri arkadaşlar önümüzde şu an baktığımızda burası çok kuvvetli bir destek oluşturmayabilir. sıfır nokta sıfır altmış dokuz. Hemen üzerinde arkadaşlar, gerçi sıfır nokta sıfır yedi çok da önemli değil arkadaşlar. Yani sıfır nokta yetmiş arkadaşlar buranın üzerinde bir dört saatlik kapanış görmemiz durumunda e, sıfır yetmiş beşler hedef olacaktır. Ve zaten sıfır yetmiş beş üzerinde bir kapanış görürsek arkadaşlar, ki şu an yön yukarı yönlü olduğunu söyledim. E, buraların üzerinde bir kapanış görürsek M D T'de arkadaşlar hareketler sertleşebilir. Açık net söylüyorum. E, şöyle bir baktığımızda fiyat baskılayacak bir insan kitlesi var mı M D T'de? Ben M D T'de şu an için fiyat baskılayacak bir insan kitlesi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Buradan yükseliş hareketi başladığı takdirde tekrardan yeni zirvelere gidecektir M D T. Benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. Artık e, size nasıl mantıklı gelir ona göre işlem açarsınız. Şu an alım konumunda mı açıkçası M D T'ye baktığımızda? Yani buradan bir yükseliş hareketleri başladığını düşünürsek arkadaşlar, evet M D T arkadaşlar birçok coin'e göre e, şu an alım konumunda bulunuyor. Neden? Özellikle şu ortalamaları kırması durumunda M D T sepete eklenebilecek bir coin haline gelecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ana hattına bakalım. Ana hattının da kırılımı önemli olacaktır. Şu ortalamaları süper trendi bir kapatalım. Buradan bir ışın alalım. Şöyle ana yükseliş hattını aldığımızda kırılımı için bize hangi seviyeyi veriyor arkadaşlar? Şu an bulunduğumuz saat diliminde arkadaşlar, değil mi? Açalım yine dört saatliği biz. sıfır yetmiş bandını veriyor arkadaşlar. Burası da yani ana trendinin tekrardan üzerine atması atmasından kaynaklı olarak arkadaşlar, yani sıfır yetmiş beş arkadaşlar bizim için çok kritik. sıfır yetmiş beş üzerinde e, bir kapanış görürsek ciddi anlamda M D T'de yukarı yönlü hareketlerin sertleşeceğini söyleyebiliriz. Burada direnç noktası peki neresi oluşturuyor bize? Şöyle bir baktığımızda sıfır yetmiş bandı bizim önümüzde bir direnç noktası arkadaşlar. Yukarı yönlü tekrardan sıfır yetmiş beş bizim için direnç. Zaten bu dirençleri aşmamız durumunda yukarı yönlü hareketlerin geleceğini söyledik. Hemen bir de hareketli ortalamalarda destek noktamız neresidir? E M A ellinin bulunduğu arkadaşlar sıfır altmış üç bandı bizim için şu an destek lokasyonu. Altında bir destek lokasyonu var mı peki? Yani bir ihtimal arkadaşlar sıfır elli sekiz arkadaşlar bizim için destek lokasyonunda çalışacaktır. Şu an için piyasada durumlar böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.